yirmi yıldır ben bu sektördeyim. Kıymalı baklava yaptım. Dünyada bir ilke imza attım. Et, etle tatlıyı buluşturdum. Hep acı mı yiyeceğiz eti? Etle tatlıyı buluşturduk. Adana eti çok seviyor Adana halkımız. Aynı zamanda Adana etin kenti oluyor. Biz de e, Türk mutfağına yeni bir tatlı, yani yeni bir ürün çıkardık. Türk mutfağına girmesini düşünüyorum. Girecek de inşallah. Patent başvurusunu da yaptık. E, talep çok fazla. Günde dört tepsi e, ürün satıyorum tezgahımda. Herhangi bir sıkıntı yok. Kıyma tadı yok, kokusu yok. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Yani fıstıklıyı cevizliyi aratmıyor. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Biz bunu altı yüz liraya satıyoruz kilosunu. iki bin on yedi yılında ben bunu düşündüm. Ee, etten neden baklava olmasın diye. Biz eti çok seviyoruz. Hep eti acıyla yiyoruz. Bu sefer de e, tatlıyla yiyelim dedik. üç yıl üstünde çalıştım. E, farklı farklı etler denedim, olmadı. En sonunda bir kıvam tutturdum. O kıvamda ilerledim. E, tutacağını eminim çünkü talep çok fazla. İnsanlar meraka geliyor ama hani merak için bir tane tattığı zaman insanların hoşuna gidiyor tatlı. Yani tatlıyı beğeniyorlar. Aynı zamanda ben bunu farklı illerde de tanıtımını yaptım. İkram standı kurdum. Ee, Adana'da, Çakmak Plaza'da, Mersin'de, e, forumun orada, aynı zamanda sahilde ücretsiz ikram standı kurdum. Ücretsiz insanlara tanıttım bunu. Hiçbir şekilde olumsuz yorum yok. Talep çok fazla. Hatta Mersin'den e, hani bir dükkan açalım, bunu da burada satalım diyenler oldu. İnşallah güzel yerlere geleceğiz.
Teşekkürler, Allah kabul etsin.
Sağ olun size.
İlk defa kıymadan tatlı yiyorum. Yutkunduktan sonra alıyorsunuz ama çok kaliteli bir, enfes bir şey. Şaşırdım.
Adana'da bu da oldu diyebilir miyiz?
Şok oldum yani. Gerçekten Adana'da bu da oldu yani. Teşekkür ederim. Diyet yapmasam beş tane daha yerdim yani.
Adana'da yediğim en güzel tatlılardan biri. Hani Adanalı olarak eti çok seviyorum mesela. Yani bunun gelmesini de istiyorum yani. Ve yedikçe yesim geliyor. Şöyle halim. Yani mükemmel bir şey yani. Böyle bir şey yok.
İlk yediğinde kıymalı olduğunu bilmiyordun.
Hiç bilmiyordum ya. Ben dedim herhalde cevizli falan dedim de kıymalı mı şaşırdım ve. Çok güzel.
Anlamadık ama şu an için gerçekten harika, güzel bir tat. Denenmesi gereken bir tat. Adana'nın eksiği buydu, tamamlamış oldu ustamız. Ali ustamıza teşekkür ediyoruz. Adana'mızın büyük bir eksikliğini tamamlamış oldu.
Daha önce hiç duymadım, yemedim de. Ama bu çok tatlı, çok da güzel. Yapımı da çok güzel. Çok lezzetli bir şey. Harika yapmışlar.
Kemal Sunal da çıkıyor diye.
Param, eline koluna sağlık abi.
Neye benziyor?
Abi çok güzel. Neye benzediğini hani tahmin bile edemiyorum şu an. Çok güzel ama.
Dünyada bir ilk kıymalı baklava yedim. Dünyada bir ilki başardık. Kıymalı baklava yedim.
Kıymalı mı abi bu?
Aynen.
Abi mükemmel bir şey. Eline koluna sağlık.
Dünyada ilk.